Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lifting Titans oynuyoruz. Evet, gene soğan cücüğü gibi karşınızdayım. Evet, soğan, soğan cücüğü BirAcemi geri geldi. Arkadaşlar bugün e, bunu hiç oynamadım. Sizlerle birlikte ilk defa oynayacağım. E, Rabbit de yapmadım. Bakın sıfır altın diyor. Bakın gelişmede hiçbir şey yok. Bakın bunlar Rabbit bile yapılmıyor. Bakın daha kod bile yazmadım. Ve arkadaşlar sizlerle birlikte bugün Lifting, Lifting Titans'ta gelişeceğiz. Ne yapacağız, ne edeceğiz bakacağız. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Şöyle ilk öncelikle size böyle soğan cücüğü gibi e, ne veriyor? Soğan cücüğü gibi şey, ah, bakın şuradan şöyle bir şey veriyor size. Şöyle biliyorsunuzdur zaten bunun ne olduğunu söylememe gerek yok. Bir normal boyumuza dönelim ya. Arkadaşlar ben de videoya başlamadan önce dedim ki ben soğan cücüğü gibi karşılarına çıkmayayım dedim. Ee, sizin karşınıza çıkmayayım dedim. Şöyle normal boyuma bir gelip e ben vuramıyorum ki. Bu adam çok güçlü. E bunun canı bile gitmiyor ki. Bunun canı gitmiyor. Neyse gelişelim biz. Hop. İndir kaldır, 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 indir. Benim acil kapasite almam gerek. Hemen gelelim şuraya. Bu ne, kapasite mi? Yok, bu kapasite değil. Bu kapasite değil ama arkadaşlar. Bık, bık diyor. Bık. Abi benim kapasite almam gerekiyor. Lütfen açar mısınız? <laughs> Yok, bu değil, bu değil. Bu değil abi. Bu değil. Ha şuradan. E, bunu. Aa, bu gelişmiş hal. Maalesef noob alacağız. kırk beş coins verdim. Şuradan ağırlıklara bakalım. Neyse bununla gelişeceğiz artık. Çok kötü ama ya. Bunca ben, bununla bence e, şey yapmak e, çok kötü olmaz herhalde. Çok kötü olacak diye bir şey yok. Her zaman e, kötü olmaz çünkü.
Bu kaç kaç veriyor? Bu iki iki veriyor. Bu daha iyi. Benim boyum ne kadar? Ha. Hop. Hop. Şuradan şunu alıyoruz. Ve şimdi asıl olaya başlayacağız. üç üç veriyor. Bu daha güzel aslında. Bu daha güzel. Bence bu daha güzel. Don. Arkadaşlar sizin için e, yeni oyunlar bile bulmak için çalışıyorum. Bazı, bazı takipçilerim diyor ki abi yeni videolar çek, e, abi hep aynı videoları çekiyorsunuz diye soruyorsunuz. Ben de işte sizin için yeni videolar bulmaya çalışıyorum. E, güzel mi değil mi ona göre bakıyorum. Böyle vurmalık e, şey böyle çok kötüyse, silahlı milahlıysa e, boş verin arkadaşlar onu. Böyle çok kötüyse çekmiyorum. Siz e, sizin beğendiğiniz gibi işte, beğenmediyseniz dislike atın. Beğen, beğendiyseniz de like atın. Bilmiyorum. Siz, siz kendiniz karar verin. Ben artık sizi zorlamıyorum ama like atmanız e, sizin için yeni oyunlar bulmaya çalışıyorum. Bunun için de bir like'ını alırım ama. Çünkü öyle like'sız like'sız kanal büyümez. Hop, yüzü çaldık. Benim direkt şey almam gerek, saat. Saat kaç? Saat yedi veriyor. Bu beş. Bence yedi daha iyi. Bence biz birazcık daha kasıp bunu alalım. Nasıl yapalım? Birazcık daha kasalım. Yok abi saat iyi ya. Ras ras tapu. Ben buranın tepesine çıktım. Bana bir ödül verin lütfen. Bacadan girebiliyor muyuz içeri? Yok, girilmiyor. Nereden giriliyor buraya? Bunun içeri nereden giriliyor? Birisi bana söyleyebilir mi? Aa! Dükkanın içine girdim. Abicim ne istediniz? Bir tane dumbbell mu? Dumbbell mu? <laughs> Satıcı oldum be. Ras ras tapu. Ras ras tapu.
Şunu şuradan iyi alalım. Bunu alabiliyoruz. bir K diyor. Tamam, kas o zaman. Kas kas kas. Kas kas paraları, bas bas paraları. Artık zengin olduk. Bas bas karları. bir milyon K gider sana. İyi pa pa pa. Hop. Hüp. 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 Kip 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 kip. Gebis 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 bum. Gebis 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 bum bum bum. Ras ras bum. Ras ras po. Yere neye çakalım abi? Benim ne suçum vardı? Ras ras popo. Abi arada bıraktınız beni ama. Ne olmaz ki, canım bile gidiyor. Ras ras popo. beş yüz istiyor buraya girmek için abi, ben ne ya? beş yüz beş yüz dinlerim. Bu ne? Ooo, ocean. Ya gireyim lütfen. Uhu. Neyse geri dönelim. Ras ras the popo. beş yüz K kasıp şuraya gir. Hadi bakalım şöyle kas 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 paraları bas bas paraları artık artık kas kas paraları bas bas paraları kas kas paraları bas bas. Çok hızlı topluyorum arkadaşlar, ben de farkındayım. Arkadaşlar dışarıdan biraz ses geliyor. Aslında bizim kapı açık oldu. Şu an açık açtılar. Ya abicim bir önümden çekilin ya, kamerayı bozacağınız. Ben beş yüz yaptım. Girebilir miyim? Aha, bu ne? Bu oyuncak ki. E bu bunlar oyuncak. Benim bunun için küçülmem gerekmiyor mu? Of. Arkadaşlar bir K'm var. Ee, ne alabilirim? bir K'ya beyzbol sopası satılıyor. Bat. İngilizce sopanın İngilizcesi bat. Bat. Abi ben lütfen bir tane çay. <laughs> Ay içeri girebiliyorum çok küçük olduğum için. Abicim ne istediniz? Döveyim mi sizi? Şuradan şey alalım kapeste.
Yarın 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 suya düştü hayalim. Yarın yarın yarın. Yarın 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 suya düştü hayalim. Yarın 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 suya düştü hayalim. Yarın barın yarın Andila kiala bibori Dağlamayı mana o Ayacan sattı marago Ole ole oh mm, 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 oh, mm, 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 mm. Ben bunu, ben buna sığmıyorum ki. Benim bu buraya girmem için bebek olmam gerekiyor. Ama bura yani ne diyeyim? Çok küçük ora. Yarın barın yarın suya düştü halim. Yarın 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 suya düştü hayalim. Yarın barın yarın suya düştü hayalim. Yarın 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 ben buraya anlamacağız mi biliyorsa ahmaz satır ama Yarın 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 suya düştü hayalim. Yarın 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 Değil bir bol canım var yine. Ayadon satte marga. Yarın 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 suya düştü hayalim.
Dan. Dan. Soğan, soğan cücüğü <laughs> yolda. Suya düştü raya. Kas kas paraları, bas bas paraları. Şuradan bir dans var mı acaba oyunda? Müthiş abi. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Dışu dışu.